Herkese merhabalar. 61 yıl önce demokrasi tarihimize kara bir leke çalınmıştır. Bu saplantılı zihniyet milli iradeyi hedef almıştır. Ülkemiz için mücadele eden demokrasi kahramanları haksız bir şekilde idam edilmiştir. Milletimiz 27 Mayıs darbesini ülkeye, aziz millete, milli iradeye yapılan en büyük kötülük olarak hatırlayacaktır. Bir nevi yapılan bu darbe girişimi Türkiye'nin hedeflerine ulaşmasında emin adımlarla ilerlemesini durdurmaya yönelik bir adımdı. Yine ülkemize yapılan bu darbe girişimi Gazi Mustafa Kemal'in muasır medeniyetlerin üzerine çıkma hedefine ihanet anlamına gelmektedir. Üzülerek söyleyebilirim ki bu saplantılı zihniyetin küçük de olsa günümüzde kalıntılarını hala görmek mümkün. Milli iradeyi hiçe saymaya çalışan, demokrasimizi ve bağımsızlığımızı darbeyle tehdit eden, aslı astarı olmayan yalanlar, iftiralar, ekonomik kriz yaratma eylemleri, ülkenin evlatlarını birbirine düşürme çabasını amaçlayan tüm eylem, senaryo ve düşünceler Türkiye'nin kutlu yürüyüşünü engelleyemeyecektir. Demokrasimizi ve bağımsızlığımızı korumak, mazlumların tek umudunu, yurdumuzu, göz bebeğimizi yani Türkiye Cumhuriyeti'ni bu darbeci zihniyete karşı korumak için hep bir adım önde olacağız. Olmaya da mecburuz. Başta darbeciler tarafından haksız şekilde idama mahkum edilen merhum Başbakan Adnan Menderes ve arkadaşları olmak üzere 27 Mayıs darbesinin tüm mağdurlarını rahmetle ve saygıyla yad ediyorum. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.